TarihteBugün, Bi'set'in onuncu yılı. Hazreti Ali'nin babası, İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in amcası ve Mekke'deki koruyucusu Hazreti Ebu Talip vefat etti. bin altı yüz doksan dokuz. Osmanlı Devleti Karlofça Antlaşması'nı imzaladı. Karlofça, Osmanlı İmparatorluğu'nun batıda büyük çapta toprak kaybettiği ilk antlaşmadır ve antlaşmadan sonra Osmanlı'da gerileme dönemi başlamıştır. bin dokuz yüz yirmi altı. Televizyon icat edildi. Günün hadisi. Ebu Talib'in imanı, halkın çoğunun imanından daha üstündür ve Hazreti Ali aleyhisselam onun adına hac yapılmasını emrederdi. Hazreti Ebu Talip. Ebu Talip olarak bilinen Abdümenaf bin Abdülmuttalip, Hazreti Ali'nin babası ve İslam peygamberi Hazreti Muhammed'in amcasıdır. Babası Abdülmuttalib'in vefatından sonra henüz çocuk yaşta olan Hazreti Muhammed'i kendi vekaleti altına aldı ve babasından sonra artık Mekke'nin büyüğü de oydu. Hazreti Muhammed'in peygamberlik görevi sırasında da onu ömrünün sonuna kadar destekledi ve canı pahasına korudu. Hazreti Peygamberimizden şöyle nakledilmektedir. Ebu Talip yaşadığı müddetçe Kureyşliler benden korkuyorlardı. Bi'set'in onuncu yılında Hazreti Muhammed'in Mekke'deki koruyucusu Hazreti Ebu Talip vefat etti. Aynı yıl Hazreti Peygamber'in fedakar eşi Hazreti Hatice de vefat etti. Bu iki kayıp Hazreti Peygamberimizi çok üzdü ve o yılı hüzün yılı ilan etti. Ardından Hazreti Muhammed Mekke'de yardımcısı kalmadığı için Allah'ın emriyle Medine'ye hicret etti.